Öncelikle basınımızın güzide temsilcileri ve çok kıymetli dava arkadaşlarımız. Bugün burada Büyük Birlik Partisi Sultanbeyli İlçe Teşkilatı olarak üye startımızı verdik. İnşallah bundan sonra da her pazar günleri burada üye çalışmasını yapacağız. Sizlerden, değerli gönüldaşlarımızdan da teşkilatımıza, davamıza ve partimize üye olmalarını bekliyoruz. İnşallah gelecek dönemde Büyük Birlik Partisi'nin güzel işlere imza atacağına eminiz. İnşallah hep birlikte güçlü bir şekilde çalışarak milletin muktedir iktidarını gerçekleştirmek için elimizden geleni yapacağız. Ben burada bugün bizi yalnız bırakmayan İl Başkanımız Mutlu Fırtına Başkanımıza ve Bölge Başkanımız Mehmet Bektaş Başkanımıza, Kadın Kolları Başkanımız Neslihan Saykal'a, Ocak Başkanımız Abdülsamet Başkanımıza teşekkür ediyorum. İnşallah güçlü bir Türkiye için birlikte el ele verip çalışarak kazanacağız. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Cümleten selamun aleyküm. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Burada bugün İstanbul'un tüm ilçelerinde olduğu gibi Büyük Birlik Partisi'nde de üye çalışmasını başlatıyoruz. İnşallah bugün hep birlikte Necdet Başkanımla birlikte ve ilçe teşkilatımızla birlikte esnaf ziyareti yapacağız. Ben sözü fazla uzatmak istemiyorum çünkü 6 aydır İstanbul İl Başkanlığı döneminde az söz çok iş sloganıyla çalışmak istedik açıkçası ve bundan sonra da öyle yapacağız. Bugün burada yapacağımız esnaf ziyaretinin bizim için önemi şu: diğer siyasi partilere biz 6 aydır ciddi bir çağrı yapıyoruz. Diyoruz ki gelin bu yıl aldığınız devlet yardımını almayın. Aslında vatandaşın cebinden çıkan vergilerle size verilen paraları almayın ve esnafa dağıtalım. Fakat 6 aydır tüm siyasi partiler bunu görmezden, duymazdan geliyorlar. Biz Büyük Birlik Partisi olarak 28 yıldır 1 TL devlet yardımı almadan arkadaşlarımızın hepsi alın terini dökerek burada siyaset yapıyorlar ve bu siyaseti halk için yapıyorlar, vatandaşlar için yapıyorlar. O yüzden bugün burada yapacağımız esnaf ziyareti diğer partilerin yaptığı gibi samimiyetsiz bir ziyaret şeklinde olmayacak. Onlar için siyaset yaptığımızı İfade edeceğiz ve öyle olduğunu da zaten dediğim gibi devlet yardımı alınmasın diye bas bas bağırarak gösteriyoruz. İnşallah bu çağrımız ilgililer tarafından duyulur. En azından bu sene sokakta olmayan siyasetçiler devletten aldığı yardımı esnafa verir. Esnaf ziyaretimiz hayırlara vesile olur inşallah. Biz eminiz ki Muhsin Başkan'ın davası, Büyük Birlik davası, bu dürüst siyaset insanlarla konuşa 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 en sonunda anlatacağız ve toplumu bir siyasette buluşturacağız. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Allah razı olsun.
İlk defa birisi geliyor. Yani gezen oluyor ama boş geziyor. Esnafın hali ortada. Yani esnafın halini dinleyen, anlayan, sözde kalmasın hiçbir şey. Eğer bunu da yayınlayacaksanız şurada o kadar esnaf var. Yani belediye başkanını ben 8 yıldan beri bu mağazayı çalıştırıyorum, görmedim. Belediye başkanımızı görmedim. Bu kadar esnaf da burada borç batağında. Yani ne olacak yani? Ekonomi büyüyor diyor ama biz hiç büyüyemedik. Hiç de göremedik. Yani doluyuz, çok doluyuz ama anlayan, dinleyen kimse yok.
Vallahi biz şöyle söyleyeyim, mecliste sesiniz olmak için elimizden geleni yapıyoruz.
İnşallah yani biz
Niye elimizden geleni yapıyoruz? Yani bunun altyapısı da var. Diğerleri gibi sizin vergilerinizle devlet yardım alan bir parti değiliz bildiğiniz gibi. Ve 6 aydır, son 6 aydır ciddi şekilde devlet yardımları esnafa verilsin diye de bunun mücadelesini veriyoruz. Fakat herkes kör ve sağır dilsiz rolü yapıyorlar. Ama biz elimizden geldiği kadar her zaman derdinizi gücümüzün yettiği kadar mecliste göstereceğiz. Emin olabilirsiniz yani.
İnşallah yani hiçbir şey sözde kalmasın. Doğru bir tanedir yani. Doğruyu burada ben ekonomi büyüdü de ben çok para kazanıyorum da hükümet veya işte bizi yönetenler için parti taraftarı da